Kasap. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Pırıl pırıl genç bir delikanlı karşımızda. Öncelikle kardeşimizi tanıyalım.
Evet. Asım Uğurludoğan 07.08.1981. Özellikle söylüyorum. Yüreğir Sinan Paşa mahalle doğumlu.
Evet.
Yani biz dışarıdan gelme, sonradan gelme değil. Yüreğir'in öz evladıyız. Onun haricinde Asım Uğurludoğan kimdir? Asım Uğurludoğan uzun yıllar Adana Demirspor'da profesyonel futbolculuk yapmıştır. Asım Uğurludoğan sivil toplum kuruluşlarında başkanlık yapmıştır. Asım Uğurludoğan Kulis Adana Gazetesi'nin imtiyaz sahibidir. Ticaretle uğraşıyordur. İş yerleri Yüreğir'dedir. Yüreğir'in öz evladıdır. İlerleyen zamanlarda daha da çok şeyler açıklayacağız ama şimdilik böyle diyelim başkanım.
Şimdi biz 10 seneden beri sizi takip ediyoruz. Adana'da geçen dönemde Yüreğir'de belediye başkanı adayı oldunuz. Bu sene de aday adayısınız. Yüreğir halkı neden Asım Uğurludoğan'a oy versin? Onu bir öğrenelim.
Evet. Güzel bir soru. Yüreğir halkı Asım Uğurludoğan neden oy versin? Çünkü Asım Uğurludoğan onlardan biri. Şimdi Asım Uğurludoğan'ı Yüreğir'de herhangi bir tablacıda kebap yerken, çay ocağında çay içerken, yolda yürürken yani kendilerinden biri olarak gördükleri için oy verebilir. İkincisi Asım Uğurludoğan'a evet insanlar neden oy verir? Çünkü insanlar Asım Uğurludoğan'a güveniyor. Asım Uğurludoğan verdiği sözün arkasında durur, bunu biliyorlar. Yani yapacaklarımız zaten herkes ne yapacağımızı biliyor. Projelerimiz çok fazla. Onu da inşallah ilerleyen zaman içerisinde açıklayacağız. Ama Asım Uğurludoğan'ı sevdikleri için oy vermeliler. Veriyorlar da, vereceklerdi de.
Şimdi Yüreğir dediğimiz zaman varoşlardan oluşan bir ilçemiz Adana'mızın. Yatay gelişen bir ilçemiz.
Evet.
Asım Uğurludoğan belediye başkanı olursa Yüreğir'deki çalışmalarınız, projeleriniz neler var, neler yapmaya çalışıyorsunuz ve imar getirecek misiniz?
Evet.
Kentsel dönüşümü falan girecek misiniz? Bunu halk merak eder. Çoğu merak eden insanlar olduğu için ben soruyorum bu soruyu.
Evet. Şimdi Sayın Kasap, önce dikey yapılaşmaya karşıyız. Yakın zamanda Adana'da yaşanan, Türkiye genelinde yaşanan depremden dolayı dikey katların ne kadar zararlı olduğu ya da sağlıklı bir yapıları olmadığı ortaya çıktı. O yüzden ilk önce yapacağımız projeden bir tanesi Yüreğir'de kentsel dönüşümü getirmek.
Evet.
Kentsel dönüşüm. Ama kentsel dönüşüm yaparken yerinde dönüşüm yapacağız. Oranın halkını, oranın insanları mağdur etmeden, orada daha yaşanabilir bir ilçe konumuna getireceğiz ki şimdi Yüreğir'in çok sorunları var.
Evet.
Yüreğir maalesef şu an Adana'da ikinci sınıf muamele gören bir ilçe. Sosyal yaşam yok, aktivite yok. İnsanların ailesiyle çıkıp gezeceği, Zaman geçireceği mekanların sayısı sınırlı. O yüzden Yüreğir'de kentsel dönüşüm olmazsa olmazlarımız içinde ama oradaki insanları da mağdur etmeyeceğiz. Orada yaşanabilir yeni bir Yüreğir elde edeceğiz. Yani biz buradaki insanlara evinizi satın, evinizi verin, başka yerlere gidin değil. Evlerinizi daha modern yaşanabilir ev haline getireceğiz ve sizleri burada oturtacağız diyeceğiz.
Peki Asım Bey, siz bir futbolcu kökenlisiniz. Ben de sporcu kökenli olduğum için sporla ilgili bir soru soracağım.
Evet.
Benim bildiğim Yüreğir Adana'mızın sporcu fabrikası diyorum ben.
Evet, doğru.
Peki Asım Uğurludoğan seçildiği zaman bu futbol sahaları olsun, gençlerin kahvelerden uzaklaştırması, uyuşturucudan uzaklaştırması için böyle bir tesis, böyle bir çalışmanız olacak mı?
Evet.
Sporcularla ilgili, gençlerle ilgili, bilhassa gençler buna çok merak ediyor.
Evet. Ben şöyle söyleyeyim. Uzun yıllar Adana Demirspor'da ben profesyonel futbolculuk yaptım. Evet. Kartalspor, İstanbul'da Zeytinburnu, Fıratpen. O sporun içinden geldik. Şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim. Benim babam Adana Demirspor'un milli kalecisi zaten. Biz futbolun içerisinden var olmuş gelen bir aileyiz. Evet, Yüreğir'in en büyük eksiklerinden bir tanesi de
Ama futbolcu fabrikası diyorum Yüreğir ben çünkü bildiğim için söylüyorum.
evet. Evet, doğru. Ben de şöyle tamamlayayım. Evet, Yüreğir'de spor olarak maalesef gençlerimizin, çocuklarımızın çok fazla aktivite yapacağı alanlar yok. Sınırlı sayıda. Eskiden siz de bilirsiniz, semt sahaları vardı.
Evet, evet.
Orada gençlerin spor yaptıkları, zamanlarını geçirdikleri, daha doğrusu kötü alışkanlıklardan uzak kalabilmek için zaman geçirdikleri yerler vardı. Maalesef işte bu modern yapı denilen yeni neslin hastalıklarından bir tanesi bu semt sahalarını maalesef bizim elimizden aldı. Bizler inşallah bu semt sahalarını yeniden getireceğiz. Evet, Yüreğir sporcu fabrikası gerçekten de.
Evet.
Sadece futbol olarak değil, yüzme, diğer branşları da sayarsak yapılabilir mi?
Değil mi?
Yapılabilir. Biz zaten yapılabiliri göstermek için bu davaya baş koyduk. Yüreğir gerçekten de Sayın Kasap, sporcu anlamında, sporcu yetiştirme anlamında gerçekten bir fabrika gibi. Ama bunu gençlerimizi ele alıp onları değerlendirmemiz gerekiyor. Sadece spor sahaları yapıp yetmiyor. O çocuklara spor yapacakları malzemeleri vermek, dinlenme yerlerini sağlamak, gerekirse bu çocuklarımıza maddi desteği de sağlamak zorundayız.
Ahlaki olarak yetiştirmek olarak tabii eğitimlerini.
Tabii, tabii, tabii. Bu zaten olmazsa olmazımızdır. Şimdi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir sözü var. Ben sporcunun zeki çevik, aynı zamanda diyor ahlaklısını severim.
Tabii. Ahlak.
Biz ahlaklı bir toplum istiyoruz.
Şimdi mesela Yüreğir'de ben şöyle tanımlayayım. Bilmeyen arkadaşlarımız vardır tabii. Şimdi Yüreğir otogarının olduğu yer iki tane futbol sahası vardı orada eskiden.
Evet.
Cesur'un sahası derlerdi orada. Neft topçular orada yetişti.
Evet, doğru.
Mesela Bosa fabrikasının bir sahası vardı. Ne futbolcular yetişti.
Doğru. Efes Pilsen'in olduğu yer.
Efes Pilsen olduğu yer. Ve biz de genellikle olarak sorduğumuz sorularda Asım Uğurludoğan, genç pırıl pırıl bir kardeşimiz. Asım Uğurludoğan'ı yakından bir tanıyalım. Adana'da futbola başladığı zamandan şimdikiye kadar Asım'ı bir tanıyalım.
Evet, şöyle Adana Demirspor altyapısında uzun yıllar futbol oynadık.
Evet.
Sonra profesyonel olmak nasip oldu. Şöyle Asım Uğurludoğan gerçekten de hayatının çok büyük bölümünü, şimdiye kadar bölümünü hep Yüreğir'de geçirdik. Yüreğir'de iş yerlerimiz, şirketlerimiz. Yani Yüreğir'de doğduk, Yüreğir'de büyüdük desek, yani hani sloganlarda vardır ya, biz Yüreğir'in öz evladıyız.
Evet.
O bizim için söylenen bir söz desek yanlış olmaz. Ama şöyle bir şey var. Artık Cumhuriyet Halk Partisi olarak da biz Yüreğirlilere olarak kendi öz evlatlarımıza sahip çıkma zorunluluğumuz var. Aslında Yüreğirli de bunu istiyor. Sokağa çıktığımızda vatandaşlarımızda, halkımızda o teveccühü görüyoruz zaten. Asım Uğurludoğan olmalı diyorlar. Artık yani biz aday adaylık sürecinin son günü biz başvurumuzu yaptık. Halktan gelen çok büyük bir baskı oldu. Başkanım daha başvuru formunuzu vermemişsiniz, aday olmayacak mısınız diye. Asım Uğurludoğan artık Adana'da ve Yüreğir'de, bunu söylemekte ben bir yanlış görmüyorum, artık bir marka olmuştur.
Şimdi şöyle diyelim, yaşam biz futbol takımı gibidir. Değil mi?
Evet.
Asım Uğurludoğan seçileceği zaman, seçildiği zaman takımını hazırlamış mı acaba?
Evet. Asım Uğurludoğan'ın ekibi hazır zaten.
Evet.
Şimdi Sayın Kasap şöyle söyleyeyim. Ekipleşme anlamında bir sıkıntımız yok. Yani buradan ilk defa ben ileteceğim. Bizi dinleyen, görsel olarak takip eden bütün Adanalı hemşehrilerimize Asım Uğurludoğan'ın kemikleşmiş bir kadrosu var zaten. Ancak bizimle beraber yol yürümek isteyen herkese kapımız açık. Çünkü ben değil biz olursa kazanırız. Yüreği zor bir bölge. Bunu buradan söylemekte fayda görüyorum. Yüreği çok zor bir bölge. Yani kozmopolit bir yapıya sahip. Çok göç alan bir ilçe. O yüzden Yüreği kazanmak için hepimizin kol kola girmesi, birbirimize destek olması gerekiyor. Buradan da çağrım olsun. Asım Uğurludoğan Mevlana gibidir diyor. Gel diyor, ne olursan ol gel. Bizim kapımız açık herkese.
Şimdi bir de şey var, sosyal yaşamda bir olaylar var. Mesela şehirler arası otobüs işletmeciliği var.
Evet.
Yüreğir Otogarı yapıldı. O Yüreğir Otogarı'nın çok senelerden belli kanayan bir yara.
Evet.
Asım Uğurludoğan geldiği zaman o şehirler arası insanları oraya kullandırabilecek mi? Uğraşacak mı veyahut da?
Şöyle söyleyeyim. Evet, Yüreğir Otogarı benim mahallemin içerisinde bulunan bir yer. Oranın en büyük sorun sıkıntılarının ne olduğunu biz biliyoruz. Maalesef Yüreğir Otogarı kurulduktan sonra Büyük firmaların oraya gelmeyişinden dolayı, daha doğrusu yerel yönetimlerin bu işi yapamayışından dolayı Yüreğir Otogarı atıl bir durumda. Şu an Yüreğir Otogarı'ndaki yazıhanelerin neredeyse %90 oranında boş.
Boş, evet.
Yani boş olmasından ziyade buradan da bizi izleyen devletimizin resmi kurumları muhakkak vardır. Artık orası maalesef gençlerin madde kullandığı, kötü alışkanlıklarını orada yapabildikleri bir duruma gelmiştir. Çünkü emniyet açısından zaafları var, yer olarak zaafları var. Yüreğir Otogarı'nı hareketlendireceğiz. Ben buradan Yüreğir Otogarı esnafına da bir müjde vermek istiyorum. İnşallah Yüreğir Belediye Başkanı olduğum zaman Yüreğir Otogarı'nı önce büyük firmaları getireceğiz.
Evet.
Buradan Sayın Kasap sizden de destek isteyeceğiz. Siz uzun yıllar
İşletmecilik yaptı. Evet, evet.
işletmecilik yaptınız. Büyük otogarda ve küçük otogar diyelim Yüreğir Otogarı için. Büyük firmaları getireceğiz. Sizlerin oraya hangi firmaları getirdiğinizi biz yakinen biliyoruz. İnşallah büyük firmalara getirdiğimiz andan itibaren orada Yüreğir Otogarı ön plana çıkmış olacak. Şimdi insanlar Yüreğir Otogarı'nın içine girmek istemiyor. Güvenlik sorunu var. Asayiş sorunu var. Yani o yüzden yerel yönetimler olarak bize ne düşüyorsa Yüreğir Otogarı için yapacağız. Çünkü gerçekten de Yüreğir Otogarı Adana'nın kanayan yarası olmuştur.
Evet, evet, doğrudur. Şimdi bir de yıllarca ortalama 6.000-7.000 kişi çalışan Bosa fabrikamız vardı.
Evet.
Bosa yıkıldı.
Doğru.
Yıkıldı herhalde. Şurada atıl durumda duruyor.
Doğru. Evet.
Peki siz belediye olarak geldiğiniz zaman orayla ilgili halka bir ciddi bir şey yapmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Sadece bu bizim Bosa üzerinden değil. Biz yatırımcılara yüreğe çekmenin hesabını yapıyoruz. Evet. Görüştüğümüz 4-5 tane Türkiye genelinde büyük çapta iş yapan firmalar var. Yüreği nasıl öne çıkarabiliriz? Yüreği nasıl kalkındırabiliriz? Yüreği daha yaşanabilir, nasıl modern bir ilçe haline getirebiliriz düşünüyoruz. O yüzden Yüreğir'le ilgili büyük projelerimiz var. Evet, o fabrikanın olduğu yer bir an önce hayata geçmeli, yapılaşma ama bunu yaparken de etrafına zarar vermeden, o dokuya eksiklik getirmeden devamını getirmek zorunluluğumuz var bizim.
Bir de şu var. Mesela bu Mustafa Kemal Paşa Bulvarı, daha eski insanlar anlayabileceği dilden sorayım.
Evet.
Selahattin Çolak Bulvarı.
Çolak Bulvarı.
Bu İncirlik'ten ta Adana'nın çıkışına kadar, koşu yoluna kadar bir şey vardı onun, projesi vardı.
Evet.
Şu anda faaliyete geçmedi.
Geçmedi, evet.
Peki geldiğiniz zaman bununla ilgili bir çalışmanız olacak mı?
Şöyle söyleyeyim, hani bizim bir avantajımız şu olabilir. Büyükşehir ve Yüreğir Belediyesi el ele kol kola girdiği zaman yapabilecek daha büyük projeler olacaktır. Şimdi şunu söyleyeceğim. Evet, şu an Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partili bir belediye.
Ama ilçe belediyesi diğer bir partinin belediyesi olduğu zaman maalesef ki kurumlar arasında bir sıkıntı oluyor ister istemez proje anlamında. İnşallah bu dönem Yüreğir Belediyesi'ni biz kazandığımız zaman Büyükşehir'de Zeydan Bey'le beraber yapabileceğimiz çok proje var. Bize göre Çolak bu vardır. Buradan da Selahattin Çolak'a sevgi, saygı ve hürmetle anıyorum. Kendisi bizim duayen belediye başkanımızdır. Hemşerimizdir. Onurumuz, gururumuzdur. Selahattin Çolak'ın projelerini Yüreğir'de devam ettireceğiz inşallah.
Şimdi bir de şeyde Bosna'nın oradan gelen pis kanal dediğimiz bir kanal var.
Evet, evet,
O kanalla ilgili şimdiye kadar belediye başkanları, ana belediye başkanı olsun, Yüreğir Belediye Başkanı olsun, diğer belediye başkanları olsun, bununla ilgili ciddi bir çalışma olmadı.
evet.
Siz geldiğiniz zaman ondan oraya bir çare bulabilecek misiniz? Üstünü kapatıp üst tarafını dükkanlar veya iş yerleri falan gibi yapmayı düşünür müsünüz?
Şöyle etrafında bir yapılaşma var. Eski yapılar var.
Evet.
Onların modernleşmesi için ya da yan tarafındaki o alanın temizlenip daha uygun kafelerin olduğu, gençlerin oturabileceği, zaman geçirebileceği kütüphanenin olduğu ve Sarıçam Deresi'nin dediğimiz ıslahıyla ilgili tabii projelerimiz var. Dediğim gibi az önce Büyükşehir Belediyesi ile beraber el ele kol kola Yüreğir'de yapacağımız çok işlerimiz var.
Biz de haberin sonu olarak Asım Uğurludoğan kardeşimizin bu yapacaklarına inanıyor ve zaten taahhüdünü de almış bulunmaktayız.
Evet, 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 evet. Ben şöyle söyleyeyim. Bu canlı yayın vesilesiyle canlı yayında yapılan yorumların, söyleşilerin kayda alınması değil sadece. Asım Uğurludoğan verdiği her söz geçerlidir. Her sözümüzün de arkasındayız. Zaten yapamayacağımız hiçbir şeyi vatandaşlarımıza söylemeyeceğiz ki vatandaşlarımız da bizden söylediğimiz her kelimenin arkasında olduğumuzu biliyorlar. İnşallah Yüreğirli doğru yapacaktır. Yüreğirli gerekeni yapacaktır. Kendi öz evladına sahip çıkacaktır ki bizler de Yüreğir'i kalkındıralım.
Yani şöyle yani insanlara umut vermek dünyanın en kötü şeyi diyoruz.
Evet, evet doğru.
Siz umut değil de vaat ediyorsunuz diyor.
Vaat ediyoruz, evet.
Vaat ediyorsunuz.
Ama yapabileceklerimizi vaat ediyoruz.
Bunlar yapabileceğinizi vaat ediyorsunuz.
Evet, yapabileceklerimizi söylüyoruz.
İnşallah Asım Uğurludoğan da bunu yapacak ve yapacağına biz inanıyoruz. Ben de bugün sürpriz oldu. Yıllardır ben 12 sene, 13 sene ben televizyon programcılığı, radyoculuk falan yaptım.
Evet.
Bugün de Asım kardeşime nasip oldu, tesadüf oldu.
Evet.
Moderatörlüğü yaptım ve yapmaya devam edeceğiz.
Bizim için de bir şans.
Son olarak Asım Uğurludoğan geldiği zaman kısa kısa neler insanlara vaat ediyor?
Şöyle söyleyeyim.
Genel olarak yani engellisine, yaşlısına, tüm Dezavantajlı insanlara.
Şöyle söyleyeyim. Asım Uğurludoğan Yüreğir Belediye Başkanı olduğunda o belediyenin bir defa halkın belediyesi olduğunu biz göstereceğiz. Bir verilmiş sözüm var. Ben o makama oturduğum zaman makam kapısını ben kendim sökeceğim. Çünkü o makam halkın makamı, bizlerin değil. Bizler temsilen orada olacağız. Engellilerle ilgili projelerimiz var. Sporla ilgili projelerimiz var. Kentsel dönüşümle ilgili projelerimiz var. Yapılaşmayla ilgili projelerimiz var. Yerinde dönüşümle ilgili projelerimiz var. Yani Yüreğir, belki şunu söyleyebilirim ben, Sabahattin Eşbek Başkan'dan sonra sosyal demokrat belediyeciliği yaşamadı.
Evet.
Yaklaşık 35 yıldır sosyal belediyecilikten mahrum. Ama inşallah bu dönem sosyal belediyeciliğin nasıl yaşanabileceğini, halka nasıl dokunulacağını, vatandaşla belediye arasındaki o bağı nasıl güçlendireceğimizi burada yaşayan bütün Yüreğir halkı görecek. Ve şunu söyleyeyim, Yüreğir gerçekten zor bir bölge. Bunu tekrar tekrar söylemekte fayda görüyorum. Hani bazılarına göre Yüreğir çok kolay kazanılabilirmiş gibi, Yüreğir yani kim aday olsa kazanılırmış gibi bir algı yürütülüyor. Bu yanlış. Hem partimize hem şahıslara da zarar verir. Yüreğirli kendinden olanı istiyor.
Evet, evet.
Yüreğir cenazesinde, taziyesinde, düğününde, iyi gününde, kötü günde yanında olan başkanını istiyor. Yaklaşık 10 yıldır Yüreğir'i karış karış geziyorum. 107 mahallesinde girmedim neredeyse sokak kalmamıştır. Elini sıkmadığım vatandaş kalmamıştır. Cenaze, düğün, taziye, ben sabah 7'de evimden çıkarım. Muhtarlar, STK'lar, işte cenazeler, barışlar. Yani Asım Uğurludoğan sokaktan geldi. Belediye başkanı da olursa yine sokakta olacak.
Yani aramıza gelip kahvede yanımızda bir tavla atabileceksin, çay içebileceksin yani.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Söz bunlar, söz bunlar.
Tabii bunlar başkanım.
Şimdi şöyle söyleyeyim Sayın Başkan, 94 seçiminden beri Sosyal Demokratlar Adana'yı alamadı çoğu yerine.
Evet.
Çukurova hariç 94 seçiminden beri alamadı. Bu geçen dönemde Büyükşehir işte <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi aldı. Gene Çukurova aldı. Yüreğir alamadı. Bu 94 seçiminden sonraki sürece düşündünüz mü acaba neden?
Evet.
Neden acaba?
Güzel ve zor bir soru.
Evet.
Şöyle, vatandaş az önce anlattığım gibi kendisiyle birebir ilgilenebilecek, cenazesinde, düğününde, taziyesinde, acı ve tatlı gününde yanında olabilecek insanları istiyor. Ben şunu söylüyorum. Yerel siyasetle genel siyaseti karıştırmamak gerekiyor.
Evet.
Genel siyaset parti üzerine ve liderler üzerine yapılan bir siyaset. Ama yerelde vatandaş kendisinden olan insanları makamlarda görmek istiyor. Evet, 94 seçiminden sonra maalesef ki Yakalanmamış bir başarı var. Burada kendimize de pay çıkarmak gerekiyor. Bir şeyleri eksik yapmışız ki vatandaş teveccüh etmemiş.
Evet.
Ama bu dönem öyle değil. Ben şöyle söyleyeyim. Geçen dönem gerçekten de Adana'da özellikle Büyükşehir Zeydan Karalar Başkan'la 30 yıldır kazanılmayan bir belediye kazandık.
Evet.
Evet, bu çalışmanın içerisinde olduk. Gecemizi gündüzümüzü kattık. Kolay olmadı.
Evet.
Zaten kolay olmayacağını da biliyorduk. Ama şunu gördük. İstenildiği zaman doğru adaylarla her belediye kazanılabilir. O yüzden buradan Yüreğir seçmenine seslenmek istiyorum.
Evet.
Hep sokakta bana şunu söylüyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bugüne kadar evet adaylar vardı, sevdiğimiz, tanıdığımız ama gerçekten de bizlere dokunabilen adaylar olmadığı için oy vermedik. Ama buradan canlı yayın aracılığıyla söylüyorum. Artık o beklenilen gün geldi.
Evet.
Gerçekten de Yüreğir'in kendi öz evladı, Yüreğir'in sokaklarını bilen, Yüreğir'in sorunlarını, sıkıntılarını yakından bilen, Yüreğir'de 7-24 zaman geçiren, iş yerleriyle, ailesiyle bir kardeşiniz artık aday adayı demiyorum. Ben artık inşallah belediye başkanı olacağım diyorum. Buradan sözünü veriyorum. Gelin hep beraber Yüreğir'in sorunlarını beraber çözelim diyorum Yüreğirli'ye.
Ben zaten biz sizi yıllardan beri takip ediyoruz.
Evet.
Takip ettiğimiz için bazı soruları sormamıza gerek kalmıyor. Çünkü onları bildiğimiz için.
Evet.
Asım Uğurlu'dan son olarak neler söyleyecek insanlara? Buyurun, sizi dinliyorum.
Şöyle aslında canlı yayın zamanımız da kısıtlı. Yoksa uzun uzun konuşacağımız projeler, yapabileceklerimiz var. Yüreğir'in sorunları var, sıkıntıları var. Ama kısacası şunu söyleyeyim. Asım Uğurludoğan Yüreğir'e bir umut olacak inşallah. Çünkü gerçekten de Yüreğir'in sayabileceğimiz çok fazla sorunları var. Yani yapılaşmayla ilgili, trafikle ilgili, göçle ilgili maalesef madde bağımlılığının en fazla olduğu ilçelerden biri.
Aynen doğru.
Okuma yazarlığının olduğu en geride kalmış ilçelerden biri. Ulaşımda en sorun yaşayan ilçelerden biri. Kentsel dönüşüm maalesef yapamayan bir ilçeyle alakalı çok sorunlar var. Bunlar bir günde, üç günde çözülebilecek sorunlar değil belki. Ama ben bir dönem için değil, uzun yıllar belediye başkanlığı yapmaya geldiğim için bu sorunları çözerse Asım Başkan çözer diyorlar. Ben de bana güvenen bütün vatandaşlarımıza buradan sesleniyorum. Bu kardeşinize güvenin. Yüreğir'in sorunlarını çözmeye geliyoruz. Ekibimizle tabii ki.
Tabii biz de size inanıyoruz. İnşallah Asım Uğurlu'dan geldiği zaman benim temennim şu olacak.
Tabii bilenler biliyor. Paktaş fabrikasının olduğu yere TOKİ'ler yapıldı. Siz geldiğiniz zaman inşallah o TOKİ'lerin yapılış şekliyle Sinan Paşa'nın o çevresini daha değişik yapacağınıza ben inanıyorum.
Evet.
Onun için ben sordum. Son olarak Asım Uğurludoğan ne yapar?
Şöyle söyleyeyim. Söylediğiniz mahalle benim mahallem.
Evet.
Ben Sinan Paşa Mahallesi'nin çocuğuyum. Buradan onurla gururla söylüyorum. Sinan Paşa Adana'nın en eski mahallelerinden biridir. Varoşların mahallesidir.
Evet.
Ondan da gurur duyuyoruz.
Evet.
Geldiğimiz yeri hiçbir zaman için unutmadık. Sinan Paşa'da yapılacak çok şeyler var. Yaklaşık 30 yıldan beri yürütülen bir kentsel dönüşüm var. Ama maalesef ki bir çözüm noktasına daha gelinememiştir.
Yürürlüğe girmedi yani.
Ben buradan söz veriyorum. Buradan da beni izleyen çok Sinan Paşa Mahallesi'nden vatandaşlarımız, mahallemizin insanları vardır. Sinan Paşa'yı biz çözeceğiz. İnşallah en kısa zamanda, az kaldı. Mart'ın sonu nasıl bahar olduysa biz Mart'ın sonunu yaz yapmaya geliyoruz inşallah diyeceğim.
İnşallah. Biz de Asım Uğurludoğan'a yolu ve bahtı açık olsun diyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah kapıyı sökeceğiniz zaman biz de davet ederiz. Beraber kapıyı sökeriz. Belediye başkan kapısına.
Hep beraber. Ve o kapıyı da temsil olsun diye belediyenin girişini asacağım ki belediye başkanının kapısı, buradan da yerel yöneticilere son bir mesajımız olsun. O makam mevkiler kimsenin babasının malı değil.
Evet.
Oralar halkın yeri. Halkın da kendi yerine kapısını çalmadan, kapısında saatlerce beklemediği bir belediye başkanı görmek isteleri en doğal hakları. Bizler o kapı nasıl sökülür? Hep beraber tüm Türkiye'ye örnek olmak şartıyla biz yapacağız inşallah.
Bizim programa da renk kattınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sizi yine takip edeceğiz, takip edeceğiz, takip edeceğiz. Farkındayız.
Ben sizin takip etmenizden de onur duyacağım. Burada emeğe geçen başta sizler olmak üzere ve kamera arkasındaki emekçilerin hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi bizi izleyenler kamera arkasını görmüyor ama burada güzel bir ekip var. Kalabalık bir ekip var. Işıkçısından, setinin içerisinde olan, bize çay veren herkese ben sonsuz teşekkür ediyorum. Buradan da sözüm olsun, belediye başkanı olduğu zaman ilk röportajı da size vereceğim.
Tamam. Biz de canı gönülden kabul ediyoruz şimdi de.
Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık diyorum.
Şimdi de kabul ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, bir haber sonuna da geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkes sağlıkça kalsın, hoşça kalsın diyoruz.